Yukarı Karaçay Kocapınar'da kiraz hasadı nasıl gidiyor Muhammed?
Abi kiraz hasadımız malum aşağıdan köyden 1000'den başlayıp 1400 lira 1500 rakımlara kadar devam ediyor. Şu an itibariyle 1500-1550 rakımlardayız. Bundan önceki 4 tarlamızı bitirdik. Son tarlamızdayız. Şu anda şükür eş dost, Allah eş dost eksikliği göstermesin. Şu an hasadımız son 3 gününü 4 gününü yaşıyor. Şükür iyi, hasat iyi, meyve tutkunu iyi. Bir de fiyatlar istediğimiz rakamlarda olsa daha iyi bir sonuç olacak ama malum Türkiye şartlarında haller belli. Fiyat düşük ama yine de Allah bereket versin. Yapacak bir şey yok.
Peki yörede en son bizim burada yetişiyor kiraz.
Malum tabii ki evet.
Bu bize avantaj mı getiriyor, dezavantaj mı?
Abi avantaj şöyle avantaj. Ya bu işi ilk yapacaksın ya da son yapacaksın. İlk yapanlar bu işin parasını kazandı. Bizse şu anda kirazını satıyoruz. Ama bundan 15 gün sonra olmuş olsa, mesela atıyorum Temmuz'un 20'si gibi olmuş olsa veyahut da Temmuz'un 15'i gibi olmuş olsa dezavantaj hale gelecek. Ama malum sıkıntılı bir dönemden geçme durumumuz yüksek. Neden? O da parası para etmediğinden dolayı. Şükür iyi yine de. Yine de iyi.
İhracata gidiyor mu?
Tabii ki seçtiğimiz mallar arkada göründüğü gibi seçtiğimiz mallar ihracata gönderiyoruz. Birinci, ikinci ayırıyoruz. İş pazarı, dış ihracata. Bu şekilde ürün yetiştiriyoruz.
Bereketli bir pazar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Çok teşekkürler.